Selamünaleyküm. Bugün Bursa'da bir dükkana girdik. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Bu mesleği hala devam ettiriyorsunuz. Tamirat yapıyorsunuz.
Evet, yeni tamiratta gelirse.
Ha, yenisini de yapıyorsunuz maşallah. Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Amin.
Böyle meslek erbapları durduğu müddetçe inşallah gelecekte faydalı olacak.
İnşallah.
İnsanlar meslek yapmada biraz gerideler ama meslek her zaman geçerli bir
Evet. Tamirattan sonra işte kaç seneden beri yapıyorum.
Kaç seneden beri yapıyorsunuz?
Ben 1945'te Muradiye İlkokulu'nu bitirdim.
Evet.
Oturdum Semerci'de. Yap hesabını, kaç sene olmuş? 45'ten bu tarafa.
45'ten bu yana maşallah. Ne yapar 45'ten
He.
bir hayli de var yani. 2024 40, 60, 80.
78.
He, Allah hayırlı uzun ömür versin.
Benden evvel babam, babamdan evvel dedem olmuş.
Ha bu sizin sülaleden gelen bir meslek.
Ben üçüncü kuşak.
Üçüncü kuşak maşallah maşallah. Bunlar da yaptığınız semerler, dolgu malzemeleri.
Artık son bizim de artık.
Evet. Keşke bir tane de siz yetiştirmiş olsaydınız, yetişen olsaydı değil mi?
Yok, kimse şey yapmıyor.
Evet.
Bunlar bitti artık. Ben de elimdeki sazları, malzemeyi bitirdikten sonra ben de.
Siz de bırakacaksınız. Yani bu malzeme sizin son.
Evet, son.
Bunlar son. Bundan sonra siz de bırakacaksınız.
Evet, bundan sonra
Ben müsaade istiyorum. Size hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Ben Ordu'dan geldim. Ordu'dan size kocaman kocaman sevgiler.
Allah razı olsun. İyi günler.
Sağ ol. Allah razı olsun. Hayırlı günleriniz olsun.